Antonov An iki yüz yirmi beş Mriya devasa bir uçaktı. Gerçek anlamda devasa. Bir Boeing yedi yüz kırk yedi düşünün. Bu uçak onu gölgede bırakıyordu. Şimdiye kadar yapılmış en büyük uçaktı. Gökyüzünün gerçek bir canavarıydı. Altı motoru ve bir futbol sahasından daha geniş kanat açıklığıyla kendi liginde bir uçaktı. Ne yazık ki sadece bir tane üretildi. Onu havada görmek inanılmazdı. Bu kadar büyük bir şeyin uçabilmesi imkansız görünüyordu. Ama uçuyordu ve bir yedi yüz kırk yedinin jet yakıtını ağlatacak yükleri taşıyordu. Peki, ne kadar büyükten bahsediyoruz? Şu rakamlara bir göz atın. yetmiş sekiz metre uzunluğunda, doksan metreye yakın kanat açıklığı ve altı yüz kırk ton maksimum kalkış ağırlığı. Bu tamamen yüklü bir Airbus A üç yüz seksenden çok daha ağır. altı tane devasa turbofan motoru vardı. Her biri inanılmaz miktarda itme gücüne sahipti. Bu şey iki yüz elli tondan fazla kargo taşıyabiliyordu ki bu inanılmaz bir rakam. Kargo bölümünün içine daha küçük bir uçak bile sığdırabiliyordu. An iki yüz yirmi beş yarı boş olarak uçmak için yapılmamıştı. Yapması gereken bir iş vardı ve bu iş, Sovyet uzay programı için ağır malzemeleri taşımaktı. Buran uzay mekiğini taşıyabilecek bir şeye ihtiyaçları vardı ve sıradan uçaklar bu işi yapamıyordu. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Mriya yeni bir görev buldu. Dünyanın dört bir yanına devasa kargolar taşımak. Elektrik santrali jeneratörlerinden dev rüzgar türbini kanatlarına kadar büyük ve ağırsa An iki yüz yirmi beş onu taşıyabilirdi. Rekorlar kıran Mriya'nın güç gösterileri. Bu uçak rekor kırmak için yapılmıştı ve gerçekten de birçok rekor kırdı. Şimdiye kadar havadan taşınan en ağır tek kargo parçası olan iki yüz tonluk bir jeneratörün rekorunu elinde tutuyor. Ayrıca şimdiye kadar taşınan en uzun hava kargo parçası olan kırk bir metrelik bir rüzgar türbini kanadının rekorunu da elinde bulunduruyor. Ve rekorlar bununla da bitmiyor. Toplamda yüzden fazla havacılık rekoru kırarak gökyüzünün gerçek bir efsanesi olarak yerini sağlamlaştırdı. Kanatlarında umut taşıyor, Mriya'nın insani yardım görevleri. An iki yüz yirmi beş sadece kaba kuvvet ve kargo rekorlarıyla ilgili değildi, aynı zamanda bir kalbi de vardı. Bir felaket meydana geldiğinde Mriya genellikle olay yerine ilk ulaşanlardan biriydi ve ihtiyacı olanlara hayati yardım ve malzemeleri ulaştırıyordu. Covid on dokuz pandemisi sırasında dünya çapında milyonlarca maske, tıbbi malzeme ve diğer temel malzemeleri taşıdı. Küresel bir kriz zamanında umudun ve uluslararası işbirliğinin sembolüydü.
Hüzünlü bir veda ve umutlu bir gelecek. Ne yazık ki An iki yüz yirmi beşin hikayesi Şubat iki bin yirmi ikide ani bir şekilde sona erdi. Ukrayna'daki çatışmalar sırasında hasar aldı ve bu, havacılık tutkunları ve tüm dünya için yıkıcı bir kayıp oldu. Yıkılan uçağın parçaları ve ikinci, tamamlanmamış bir gövde kullanılarak An iki yüz yirmi beşi yeniden inşa etme planları var. Bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceği henüz belli değil. Ancak kesin olan bir şey var. Mriya efsanesi yaşamaya devam edecek.